Toca Life World.
Anne, babam nerede kaldı? Biletleri hala almadı mı? Şimdi gelir kızım, bekleyin. Oy çok sıcakmış. Oho, çay çok güzel geldi. Of, babam nerede? Ben bakacağım, ben bakacağım babama. Gel Beyaz. Beyaz'la birlikte bakalım. Bakmanıza gerek yok, geldim. Tamam, biletlerimiz hazır. Hadi bakalım. Tren aşağıdaymış. Tamam hayatım, hemen valizleri alıyoruz, geliyoruz. Şurada asansör gördüm. Asansörün oradan geçeceğiz. Tamamdır. Hadi çocuklar, Zeynep'i de alın. Tamam anne. Şöyle valizimi aldım. Ben senin yanına geldim. <laughs> Tamam, ben alıyorum. Hayır, ben kendim gelirim. <laughs> Evet, asansöre hadi bakalım. Herkes tamam mı? 0. kata iniyoruz. Tren kaçmasın. Kaçmaz kaçmaz, merak etmeyin. Daha saati var. Aa, gelin burada tren. Tamam hadi çocuklar koşun, geç kalmayalım. Aa, kar tatili için sabırsızlanıyorum. Ben daha sizden öndeyim. Lütfen sıranızı bekleyin. Tabii ki hanımefendi. Aa, tabii ki zaten sıramızı bekliyoruz. Hadi bakalım. Nerede tren? O pompon zirvesine gitmesi gerekiyor. Şuraya ben valizlerimiz için bir tane araba alayım. Çok fazla çantamız var. Ver bakalım sen de Kadir. İçine koyalım hepsini hayatım. Tamam canım. Elif, verecek misin kızım sen de? Evet baba. Tamam hadi bakalım, herkes gelsin. Tamam. Ah, yalnız size demiştim. Önce ben demiştim sırada. Aa, evet evet hanımefendi, buyurun önce siz geçin lütfen. Ay geçemiyorum ki. Ah. Şöyle geçeyim ben bakalım istediğim yere. Ay sanki biz önce geçeceğiz dedik. Hadi çocuklar, hadi hayatım. Gel biz şöyle oturalım. Aa Kadir koş koş. <laughs> Bileti ver görevliye. Hemen bileti ver çabuk. Ay tamam. Buyurun. Teşekkürler. Valizlerinizi en yukarı koyabilirsiniz. Aa, teşekkür ederiz. İyi yolculuklar. Aa, <laughs> teşekkürler. Geçemiyorum. Kapıyı açın. Aa, geldim makinist. Tamam, şimdi başlayacağız yolculuğa. Ben şöyle oturacağım. Çocuklar siz öndeki koltuklara oturun isterseniz. Oo, siz çok fazla oldunuz. Ver Beyaz'la Zeynep'i buraya. Tamam, arabacık da burada. Evet, şu an herkes rahat sanırım. Aa, ben oturamadım bir türlü. Bir dakika. Hayır, şöyle tamam, birazcık da gazete okuyayım. Aa, Beyaz. <laughs> Hadi bakalım, herkes hazır mı? Pompon zirvesine yolculuğumuz başladı. Aa. Anne şu dışarıya bak, her yer karlar. Ay evet, gerçekten çok güzel, çok heyecanlıyım. Kış tatilimiz umarım çok güzel geçer.
Oh. <laughs> Herkese iyi yolculuklar. Pompon zirvesine gidiyoruz. Kar tatiline. Anne çok heyecanlıyım. Hadi bakalım çocuklar, inebiliriz. Hemen otele geçelim. Aa, gayet güzel görünüyor otelimiz. Evet anne, çok güzel. Evet ama çok yoruldum. Hemen şu çantaları bırakmak istiyorum ve bir an önce yatmak istiyorum. Ah Sedat, tamam, şöyle bir genel olarak bakalım. Dışarısı biraz soğuktu. Kara bakın pencereden. Aa, çok güzel, mutfağında da alışveriş yapılmış. Bir şeyler almamıza gerek yok. Bakın burada da bir yatak var. Elif, Zeynep siz burada yatarsınız kızım. Aa, dışarıda sıcak bir havuz. Oh, ay, bu ne? Çok soğuk. Aa, biz çok ince giyinmişiz çocuklar. Hemen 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 valizlerimizi çıkaralım ve içinden hemen giyinelim. Aa, ben hemen yatmak istiyorum. Anne hadi hadi hadi. Önce yatakları paylaşalım, sonra valizleri açalım. Tamam, biz bu çift kişilik yatakta yatarız. Ben hemen yatayım o zaman. <laughs> Aa, burası da benim olsun mu? Bence burası benim olsun. Beyaz da benimle yatsın. İyi tamam Kadir. Biz de Zeynep'le o zaman diğer tarafta yatarız. Ben şöyle hemen bir bilgisayar oyununa başlayayım. Kulaklık da buldum burada. O Beyaz gel. Ay biz niye oturamıyoruz buraya ya? Of, sandalyeye oturamıyoruz. Ay oturamadık. Ah işte oturduk. Ah Kadir, burada bile bilgisayar oynamak istiyorsun. Gerçekten değişiksin. Ah biz de burada yatarız kardeşim. Şimdi sen burada otur. Biz de annemle birlikte valizlerimizi çıkaralım. Sana da güzel bir kıyafet giydiririz. Gerçekten çok soğuk bu arada burası. Anne hadi gel hemen valizleri çıkaralım. Ben yatıyorum. Tamam Sedat sen yat. Hadi Elif biz gerçekten çıkaralım. Ben de üşüdüm kızım. Hangisini açalım önce? Önce istersen şu pembe valizi açalım ya da seninkini açalım. Aa, pembe valizde bak Zeynep'in kıyafetleri de var. Aa, burası da ne? Aa, bir dolap yapmışlar. Şuradaki kıyafetleri hemen yerleştirelim. Boşaltalım ve biz burayı birazcık kullanalım. Şapkalar var bak. Kışlık şapkalar hem de biz çok getirmemiştik. Anne çok güzel görünenler var orada. Hepsini takabilirim. Aa, <laughs> şöyle kıyafetleri birazcık aşağı yerleştirelim. Bazılarını da askıya takarız. Bak burada Zeynep için buz pateni bile yapabilir. Burada temizlik malzemeleri var ama şu an hiç temizlemekle uğraşamayacağım. Hemen bunları çıkarıp yatalım. Çok yorgunum. Şunları asalım. Evet. Tamam. Aa anne ben onu giyeyim mi? Çok uzun kollu pijamam benim. Tamam bunu giy bakalım sen. O zaman üstünden çıkardığını istersen valize koyarız daha sonrasında. Onları boşuna burada tutmayalım çünkü onları giyemezsin. Onlar yazlık kıyafetlerimiz. Tamam anne olur. Aa, Kadir'e bak hala bilgisayar oynuyor. <laughs> Şöyle koydum pembe valizin içine. Bunu nereye koyalım bilmiyorum. Bunu buradan öncelikle bir kaldırmam gerekiyor. Acaba balkon kısmına mı götürsem? O sıcak havuzun oraya götüreyim bence.
Şöyle köşeye koyayım. Zeynep'ciğim seni birazdan ablan giydirecek tatlım. Tamam anne. Ben burada meyve yiyorum. <laughs> Tamam ye bakalım. Şimdi şu diğerini açalım. Tamam anne bak bunda çok fazla montlar var. Ama bunları tabii ki şu an giyemeyiz. Yok yok bak şu eşofmanı ben giyeyim. Mor eşofmanı bana ver. Ben de çok üşüdüm artık. Oh sıcacık oldu. Biz buraya gelirken niye çok ince giyindik hiç bilmiyorum. Bunu da asalım. Evet bu da tacınız. Tamam bu valiz de tamamdır. Diğerlerini de getir bakalım. İşte anne bir tanesi Kadir'in bir tanesi babamın. Hepsi karışık onların kızım ya. Karışık karışık koydum bütün kıyafetleri. Şöyle şunu da Kadir'in. Ay Kadir ne oldu? Sen de bunu mu giymek istiyorsun? Evet anne ben de çok üşüdüm bilgisayar oynarken. Tamam senin de üstünden çıkardığını o zaman valize geri koyarız. Çünkü onları tekrar buraya asmayalım, karıştırmayalım. Buraya burada giyebileceklerimizi koyalım. Gözlüğünüzü de şöyle koydum. O kar gözlüğü, onunla paten yapacağım. <laughs> Tamamdır. Şunu da açalım. Ay çok fazla kıyafet getirmişiz. Sadece 2 gün kalacağız ama bütün her şeyi taşımışız. Aman ne kalabalığız. Evet haklısın. Şu valizleri de şu aşağıya koyalım. Onu da koy kızım. Seninkini de koyalım. Tamam hiç de dağınıklık kalmadı. Harika oldu gerçekten. Evet anne gerçekten güzel oldu. Aa gözlüğümü unuttum. Gözlüğümle duramam. <laughs> Evet hadi ben birazcık yatacağım, dinleneceğim şimdi. Siz de uyuyun, sabah erken kalkacağız. Tamam hadi Kadir siz de uyusanıza. Sabah erken kalkacağız. Bak akşam olmaya başladı. Hadi. Tamam herkese iyi geceler. Hadi Beyaz gel sen de. <laughs> Zeynep hadi biz de yatalım. Aa senin üstünü değiştirmedik. Böyle üşürsün kardeşim, kısa kollusun. Hemen gel sana da uzun kollu bir şeyler giydirelim. Burası çok soğuk. Şurada senin kıyafetlerin var. İşte bu sarı pijamaların bence çok da güzel oldu. Biraz sessiz olalım gerçi herkes uyudu. Hadi gel biz de yatağımızı açalım ve uyuyalım. Ay şöyle. Gel bakalım. Hayır sen de yanıma yat. Hayır orada yatamazsın. Evet. İyi geceler kardeşim. İyi geceler abla. Aa, <laughs> aa, çok güzel. Ay Zeynep havaya bak. Dışarıda kar yağıyor. Sen burada televizyon izle. Hatta ben de izleyeyim. <laughs> Aa, Beyaz sen de mi uyandın? Kadir de uyandı mı? Aa, sesinizi duyunca uyanmamak mümkün mü? <laughs> Oo, hemen bilgisayar mı oynasam acaba? Aa, hayır, kahvaltı yapalım önce. Anne baba hadi. Tamam tamam çocuklar, zaten uyanıktım ben. <laughs> Ben bir lavaboya gireyim. Tamam, ben de size omlet pişireyim mi, ister misiniz? Evet, omlet isteriz. Bakalım yumurta var mı? Var, tamam. Ben de şöyle oturayım Zeynep. Abi hadi bir şey izleyelim. Bak kar. Aa, kar gösteriyorlar. Anne biz de gidelim. Buz patenine gidelim. Tamam çocuklar, gideceğiz, merak etmeyin. Bugün kahvaltımızı yaptıktan sonra hazırlanacağız ve teleferiğe bineceğiz. Buz pateni yapacağız. Kar topu oynayacağız. Bugünü dolu dolu geçirelim. Yaşasın yaşasın. Tamam, omlet de hazır. Hadi bakalım herkes sofraya otursun. Tamam. Hatta ben şöyle akşam içinde azıcık bir yemeği koyayım. Akşam yemeğimiz de hazır olur en azından. Gezerken vakit harcamayız. O ben şöyle oturayım. Beyaz sen de gel. Biz de Zeynep'le böyle oturalım. Hadi Sedat. Tamam, geldim geldim. Oo, mis gibi kokuyor omlet. Herkese afiyet olsun. Baba birazdan gezmeye gideceğiz mi? Tamam, istediğiniz her yere gideceğiz, merak etmeyin. Bütün kar tatilini dolu dolu geçireceğiz. Ben teleferiğe binmek istiyorum. Ben de buz pateni yapmak istiyorum. Her şeye tamam.